Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Şanlıurfa'nın Bediüzzaman Aile Mezarlığı'ndayız. Yani Şanlıurfa Bediüzzaman Aile Mezarlığı'ndayız. Burası tam olarak nerede oluyor bilmiyorum. Yani hani şöyle tam Haliliye ile Eyyubiye ilçelerinin kesişme noktasında, o nedenle tam ilçe adı veremiyorum. Buraya gelme sebebim şu arkadaşlar. Bazı mezar taşları üzerinde işte şekiller var, yazılar var. Bu yazıları görüntüleyebilirsem çekip görüntüleyeceğim arkadaşlar. Bu yazıların, şekillerin anlamları var. Şöyle ki yazılar vefat edenler tarafından yazılmış olabiliyor veyahut da vefat edenlerin sevdiği sözler olabiliyor. Yani kısadan hisseler, ölümü hatırlatacak, hayatı hatırlatacak sözler. Mezar taşlarında arkadaşlar şekiller var. Yani nasıl şekiller? Tesbih var. Vefat eden kişi tesbihe düşkün olduğunu gösteriyor. Silah var. Ya silahla öldüğünü gösteriyor ya da silahı sevdiğini gösteriyor. Yani değişik, mesela Şanlıurfa Spor logosu var. Şanlıurfa Spor sevdalısı bir abimiz vefat etmiş. Onun mezar taşına Şanlıurfa Spor logosu kazınmış. Yani değişik değişik arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Normal şartlarda mezar taşlarının üzerinde lale görmeye alışığız. Zaten Urfa'da bu mezarlıkta oldukça eski mezarlar da var. O eski mezarların taşlarını da çekeceğim. O eski mezarların taşlarında da laleler falan var. Yani lale geçmişten bugüne gelen bir gelenek zaten. Lale bütün mezar taşlarını süslüyor, lale şekli. Ama onun dışında Urfa'da farklı şeyler de var. Şimdi onları göreceğiz. Ayrıca bu mezarda arkadaşlar, bu mezarlıkta Arapça zaten yazılar olması mümkün tüm mezarlıklarda. O normal. Tam olarak bilmiyorum ama çekeceğim birkaç tane. Osmanlıca yazılar da var arkadaşlar. Bu mezarlık çok eski olduğu için Osmanlıca yazılı mezarlar da var. Hatta bazı ölüm doğum tarihleri de milattan önce yazılıyor bu mezarlıkta. Onları da göstereceğim inşallah görürsem. Şimdi gelin videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle aslında şurası mezar taşı. Bu dikili taş. Bu eski bir mezar. Şu hemen karşısında bulunan dikili taş ise böyle anlamlı sözlerin yer aldığı taşlar oluyor çoğunlukla mezarlıkta. Urfa'daki bu mezarlıkta zaten karşılıklı iki taş, dikme taş kullanılıyordu eskiden. Şu anda daha şu tarz mezarlara dönüldü. Yani tek taş, diğer tarafa kuşlar için suluk yapılan alanlar oluşmaya başladı. Ama burada anlatmak istediğim şu. Normalde mezar taşı bu. İsmin yazılı olduğu mezar taşı. Şu da hemen karşısına yapılan anlamlı sözlerin yer aldığı veyahut da şekillerin yer aldığı taş aslında. Bazılarında silah resimleri var arkadaşlar. Kimisi diyor ki silah resimleri hobi olarak yapılıyor. Yani silah hobisi varmış. Veyahut da ölüm sebebi silahtan diyorlar. Yani hani vurularak öldü. Araba resimleri var. Şimdi bulabilirsem hepsini çekeceğim. Araba resimleri de şu anlama geliyor. Trafik kazasından hayatını kaybetti anlamına geliyor. Yani şimdi tek tek hepsini zaten çektikçe anlatacağım. Sağa soluma bakarak gidiyorum. Hani görürsem onları çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Burada mesela bir abimiz vefat etmiş. Bu abimiz avukatmış. Avukat olduğunu simgeleyen hem ismi var hem de adalet terazisi var arkadaşlar. Adalet terazisi gerçek anlamda aslında mezar taşlarına konulması gereken bir şey diye düşünüyorum. Allah'ın adaleti şaşmaz. Abimiz avukat olduğu için koymuş ama adaleti hatırlatacak, öbür dünyadaki adaleti hatırlatacak bazı şekillerin konulması da güzel. Laleler her zaman için mezar taşlarını süslemiştir arkadaşlar. Bunun dışında farklı görseller var Urfa'da ki mezarlarda arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şöyle mezar taşının en üst kısmına, bu bayağı bir eski mezar diye tahmin ediyorum. Hemen tarihine bakacağım. Üstünde ay yıldız var. Burada bir şeklimiz var. Tarihine bakalım. bin dokuz yüz altmış altıda vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. İşte vefat eden kişinin sevdiği veyahut da hobisi olan veyahut da bazılarında silah resimleri var arkadaşlar. Kimisi diyor ki silah resimleri hobi olarak yapılıyor. Yani silah hobisi varmış. Veyahut da ölüm sebebi silahtan diyorlar. Yani hani vurularak öldü. Araba resimleri var. Şimdi bulabilirsem hepsini çekeceğim. Araba resimleri de şu anlama geliyor. Trafik kazasından hayatını kaybetti anlamına geliyor. Yani şimdi tek tek hepsini zaten çektikçe anlatacağım. Sağa soluma bakarak gidiyorum. Hani görürsem onları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Taşları da söyleyeyim. Bu taşlar Şanlıurfa kesme taşları. Bunlar bizzat elle işleniyor arkadaşlar. Bunların ustaları var. Tabi günümüzde fazla kalmasa da halen çalışan ustalarımız var. Çalışan ustalarımız tarafından yapılan bu kesme taşlarla mezar taşları oluşturuluyor. Bazı yerlerde evlerde kullanılıyor. Evlerde kullanılan bu kesme taş yazın serin tutuyor, kışın sıcak tutuyor arkadaşlar. Öyle bir özelliği var bu taşın. Bu arada şöyle göstereyim. Eski, şuradaki hemen eski kesme taş. Şu da daha yeni yapılmış bir mezar taşı. Yani bu kültür de Şanlıurfa'da halen devam ediyor. Kesme taşlarla mezar taşları, mezar çevresi oluşturulmaya devam ediyor. Yani şöyle arkadaşlar. Hemen hemen zaten tüm mezar taşlarında mermer yerine kesme taş kullanıldığını görüyorsunuz. Tabi burası eski bir mezarlık olduğu için bu şekilde. Zaten hemen şurada da mermerden yapılan mezar taşını da göreceksiniz. Arkadaşlar sabahtandır arıyorum. Yeni bir tane buldum. O da yoruldum bayağı bir. Şöyle sürekli diklemesine çıkıyoruz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen isminin yanında vefat eden abimizin bir silah resmi var. Ya bu silah resmi iki şeyle ifade ediliyor. Ya abimizin silaha düşkünlüğü, yani silaha düşkünse eğer mezar taşına da silah resmediliyor. Abimiz ya vurularak öldürülüyor. O nedenle silah resmi yapılıyor. Veyahut da silahlara duyduğu hayranlık nedeniyle mezar taşına silah resmediliyor arkadaşlar. Yani böyle bir gelenek var. Bu Şanlıurfa'da böyle bir gelenek var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir abimiz daha var. Allah rahmet eylesin diyorum öncelikle. Şu şekilde bir araba mı, minibüs mü tam olarak bilmiyorum ama araç diyelim. Bir araç resmi var. Bu abimiz de ya şofördü ya da araçlara düşkündü. Üçüncü bir ihtimal ise trafik kazasına vefat etme olasılığı yüksek arkadaşlar. O nedenle böyle hayatını anlatan, yani ölüm şeklini, hobilerini anlatan mezar taşları mevcut. Nispeten biraz eski bir mezar taşı. Abimiz için ailesi tarafından şöyle bir yazı yazılmış. Antalya'dan çıktım selamet, Anamur'a vardım koptu kıyamet. Dokuz yavrum Allah'a emanet diye mezar taşına yazılmış. Bunun hikayesi öyle sanıyorum ki trafik kazası arkadaşlar. Çünkü bahsettiği yol Antalya'dan selametle çıkıyorsun. Antalya'nın Gazipaşa ilçesinden sonra biraz deyim yerindeyse abimizin de yazdırdığı gibi, yani abimizin mezarına yazıldığı gibi kıyamet oluyor. O yollar çok tehlikeli. Büyük ihtimalle abimiz trafik kazasından vefat etmiş olabilir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Farklı mezar taşları da var aslında. Dikine taşlar. Hemen dibinde, yani mezar taşının en alt kısmında bir saksı var. İçerisinde üç lale var. Anlamı var mı bilmiyorum. Ailesi daha iyi bilir. Kürt Remo yazmış arkadaşlar. Kürt Remo, yani şöyle bir durum var. Şanlıurfa'da isimlerin kısaltmaları çok fazla kullanılıyor. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçtiğimiz yıllarda bir mezar taşı yapan abimiz mezar taşları için kare kod sistemine geçmişti. Hatta biz de bunu Rıdvan Kevrek kanalında skeçleştirmiştik. O videoda ben de oynamıştım. Yani o skeçte ben de oynamıştım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Aslında bu gösterdiğim şekiller bir yerde daha önceki yılların kare kodları diyebiliriz. İnsanlar ölüm sebeplerini, hobilerini mezar taşlarına yıllar öncesinde kazımışlar. Aslında yıllar öncesinde onun fikri Şanlıurfa'da hayata geçmiş. Karekod fikri. Karekod biraz daha dijital ortam. Yani karekodu okutuyorsunuz. İnsanların resimleri, hayatını kaybedenlerin resimleri, videoları veyahut da yazıyorsa eğer şiirleri, hikayeleri belli bir server'a yükleniyor. O server'a internet üzerinden bağlanarak direkt bu verilere erişebiliyorsunuz. Burada ise direkt gözünüzle bu verilere erişiyorsunuz. Yani insanlar hayatını kaybetme sebeplerini, hobilerini falan mezar taşlarına kazımışlar. Unutmadan şunu söyleyeyim. Arkadaşlar çok fazla mezarlık var. Daha önce gazeteciyken bir ara geldim. Burada bu haberi yapmıştım. Çok eskilere dayanıyor.
Yani eskiler dediğim iki bin on üç on dört yıllarına dayanıyor. Öyle bir haber yapmıştım. Zaten oradan esinlenerek geldim. Bulurum diye. İki tane buldum şu ana kadar. Hani daha bulur muyum bilmiyorum ama geziyorum arkadaşlar. Mezarlıklar çok fazla olmuş. Yani zaten burası dolmuş, artık yürüyecek yer de bulamıyorum açıkçası. Çok fazla dolduğu için zaten yeni mezarlık hayata geçirildi. Yeni mezarlığımız da Sırrın tarafında, yani Mardin yolunda. O nedenle arkadaşlar bulabilir miyim bilmiyorum ama bakacağım, bulursam eğer çekmeye devam edeceğim. Burada da bir abimiz motosiklet sevdalısı galiba. Veyahut da motosiklet kazasında hayatını kaybetmiş. Yani iki ihtimal var. Mezar taşına o tarz bir motosiklet çizmiş arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk saattir bir aşağı bir yukarı gidiyorum. İstediğim taşları bulamadım diyebilirim. Yani şöyle dört tane buldum kafama yatan. Onları zaten çektim, videoda izlemişsinizdir. Araya da fotoğraflarla destekleyeceğim mecburen. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.